Unsere Schule ist ein Ort des Lernens, des Lachens und des Wachsens.
Gençler burada mı? Duymuyorum, bir daha.
ALKEV'in güzide nesilleri, 6 ve 7. sınıflar burada mısınız?
Türk milletinin geleceğini bütün inancıyla siz gençlere emanet eden atamızın takipçisi 8. sınıflarımız burada mı?
Yılmadan atamızın emanetlerine sahip çıkacak olan hazırlık sınıflarımız burada mı? Burada mı? Teşekkürler.
Sizler aydınlık geleceğin yılmaz bekçileri, düşünen ve sorgulayan, bilimin yolunda emin adımlarla ilerleyen 9. sınıflarımız burada mı?
Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz diyerek seslendiği medeniyetin ve fikir özgürlüğünün savunucuları, aydınlık yarınların bekçisi 10. sınıflarımız burada mı?
Bütün ümidim gençliktedir diyerek geleceği emanet ettiği sevgili 11. sınıf öğrencilerimiz burada mı?
Atamızın açtığı yolda aydınlık bir geleceğe adım atacak olan 12. sınıflar burada mı?
Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştiren ALKEV'in göz bebekleri, sevgili öğretmenlerim burada mı? Burada!